Kalede kendime düşman arkadaş bulmaya çalışıyordum. Şu özel taş hediyemizin izini takip ettim. Sağlam bir şövalye taşları inceliyordu. Ben de ona bir mesaj gönderdim. Şöyle bir şey söyledi. Hediyeniz çok hoş ancak bize verdiğiniz şeyin ne olduğunu gerçekten biliyor musunuz? Anlaşılan patronuyla dövüşmeni istiyor. Karanlık duygularımızı bir kenara bırakmak için ne güzel fırsat. İyi iş çıkardın. Ne yazık ki yardım edebilecek bir vücudum yok. Bilim insanı her zaman beni zapt edebilecek kadar güçlü bir malzeme olmadığını söylerdi. Tabii bu cevherden kendime deneysel bir iskelet yapabilirim. Sen bana yardım et, ben de insanlığı yok etme düşüncesinden uzaklaşayım. Sonra da hepsine pişman olalım. Ne dersin? Vücut için bana yardım eder misin?